Bay Rathore, neredesiniz?
Nerede miyim? Bayan Tapasya Thakur, beni mi arıyorsunuz? Nasıl oldu bu? Ben bütün dünyanın sizi aradığını sanıyordum. Yoksa bu da bir çeşit kazan kaybet oyunu mu?
Ne? Beni sürekli arayıp oyun oynayan sen değil miydin? Yoksa bütün bunlar gerçekten oyun muydu? Şimdi de kaçıp benden saklanıyor musun? Söyleyin. Belki de benden korkuyorsunuz.
Korkak insanlar her zorlukta kaçıp saklanırlar. Ama ben hiç kimseden korkmam. Gerçeklerden korkan sizsiniz. Yüksek duvarların arkasına saklanıp duruyorsunuz sürekli.
Benim kimseden kaçıp saklanmama gerek yok. Kocamın evinde oturuyorum, anladınız mı?
Sen hayal dünyasında yaşıyorsun. Ve hayaller her zaman yıkılmaya mahkumdur.
Kapa çeneni.
Her neyse. Daha önce beni aradığınızı söylüyordunuz. Eğer beni böyle aramaya devam ederseniz insanlar bana aşık olduğunuzu düşünmeye başlayacaklar.
Bırakın saçmalamayı. Hem en kısa zamanda sizinle görüşmek istiyorum. Duydunuz mu beni?
Senin benimle görüşmek isteyip istememenin hiçbir anlamı yok Tapasya. Ben bizzat, bizzat seninle buluşmak istiyorum. Ve ben bunu istiyorsam önemli olan tek şey budur. Yeri ve zamanı sana söyleyeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Alo? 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 Benimle ne derdi var bu adamın böyle? Ha, Tanrım, lütfen bana yardım et.
Bay Rathore, çok geç kaldınız.
Doktor.
Eşinizi kurtaramadık maalesef.
Ne demek kurtaramadık? O daha yirmi dört yaşında doktor. Burası kocaman bir hastane. Burada o kadar çok doktor, o kadar çok hemşire var ki bir şeyler yapabilirsiniz, öyle değil mi? Ha tanrım, ne olur beni dinleyin.
Bakın,
Lütfen bir daha deneyin. Sizden rica ediyorum.
bakın biz çok denedik efendim. Biz maalesef çocuğunuzu da kurtaramadık efendim.
Hamile miydi?
Evet efendim. Size söylemedi mi yoksa? İki aylık hamileydi.
Çocuğum. O benim çocuğum. Bir daha çocuğumu kaybetmeyeceğim. Bir daha asla çocuğumu kaybetmeyeceğim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।